Yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Eldan. Arkadaşlar bugün sesim gelmiyordur kesin. Şu an ben öyle düşünüyorum. Hemen sesi kısıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Sesimi kıstım. Şu an sesim daha net geliyordur diye düşünüyorum. Aynen başlamış. Arkadaşlar bayağıdır Jurassic World The Game gelmiyordu. Ben bayağı geçtim. Gördüğünüz gibi 56 level oldu. Arkadaşlar bayağı bir şey dinozorum oldu. Yani etçil dinozorlar bu arada bunlar. Etçil. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Omega Boss'u aldım. Ve 38 level oldu. Maxlayacağım. 60 level olunca da arkadaşlar boss maçlarına sokacağım. Elimdeki bu boss tek bu olduğu için herhalde bana çok zor bir şey çıkartmazlar diye düşünüyorum. Tüm her şeylerini aldım arkadaşlar boss'un. Sonraki kod 19. O bunu ilgilensin. Arkadaşlar ikinci adada da dinozorlar var. Arkadaşlar bu arada şunu şeyden aldım. Bu VIP Apatosaurus arkadaşlar, efsanevi. Bunu şeyden aldım. Royal Points şey işte neyse, Jurassic World Points arkadaşlar bundan çıktı. Solid Gold. Bakın göstereyim. İçinde bir sürü şey var. Bana da arkadaşlar Apatosaurus'la Baryonyx çıktı. O da arkadaşlar etçil bölümünde, hemen gidelim. Baryonyx'e de bakalım. Baryonyx burada, bir dakika, şu hibrit dinozor. Arkadaşlar bu da ilk yaptığım hibrit dinozor, maxladım. Kaça satıyor? Arkadaşlar bu dinozor bu paraya bence değmez. O yüzden satmayacağım bu parayı. Evet arkadaşlar, Baryonyx burada. Çok parkımın en güçlü 3. dinozoru bu. Arkadaşlar birinci Omega 09. İkinci arkadaşlar Indominus Rex'im de var. Evet, Indominus Rex. Her yere dağıtmıştı şeyde, filmde. Arkadaşlar Indoraptor da yapacağım. Ama bakın Evol için ne kadar istiyor. Bir de Indominus Rex'i bu videoda yemek yedirelim. Bakın sevdim şu an onu. Hayvan sevgiyi bilmiyor. Şimdi bir yemek yedirdim arkadaşlar. Çok güçlü şu an canında falan. Evet, yiyor.
Fırlattı attı. Arkadaşlar bakın şimdi. Canı 1470. Hasarı 561. 12 saatte bana 15.000 para verecek tek başına. Arkadaşlar bu ilk hali. İkinci halini biliyorum, böyle gri şeyler var üstünde. İkinci hali gri şeyler kırmızı oluyor. Üçüncü halinde zaten biliyorum. Yani siz de biliyorsunuzdur. Evolve diyorum arkadaşlar. Go to market diyorum. Bakın benden ne istiyor. 29.000 DNA. Çok çok fazla. Ben yani galiba arkadaşlar bakın T-Rex'im 10 level. Galiba gene T-Rex'le Raptor'u karıştıracağım. Ve INDOMINUS-REX yapacağım. Raptor da burada arkadaşlar. Yani Raptor'u bıraktım INDOMINUS-REX için. Burada da arkadaşlar Raptor'un Gen 2'si var. Arkadaşlar şey de var, T-Rex Gen 2. Bakın INDOMINUS-REX Gen 2 için kullanacağım bunları da. Bakın bunda T-Rex Gen 2. Bununla mücadeleden kazanmıştım. Ya gene kim kaçıyor ya? Kimsin? Pterodon efsanevi dinozorumuz. Evet. İlki perfect. 2. Bunları çok yapamıyorum öyle. Oo, yaptım lan. Ben bunları yapamıyordum. Arkadaşlar şu an galiba ilk defa yapacağım. Aa, hiç olmadı, hiç olmadı. Şu an gene o çubuğu getirirsem ben biterim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gitmeyeceksin, gitti bile. Evet arkadaşlar asabi time'a düştü ama INDOMINUS-REX'i çıkartıyorum. Apatosaurus'u çıkartıyorum. Üstüne bir de Baryonyx'i çıkartmayalım. Bir süre değişmiyor. O zaman Apatosaurus aslında bulabilir. Bir dakika. Bunu koysam yine aynı. Bunu. Bunu da aynı. Bu. Yok, bunu da artıyor. O zaman Hentezingopteryx'u çıkartıyorum. 30 lira da veriyorum. Evet bakın arkadaşlar bu şekilde kolay bir şekilde hiçbir süre geçmeden yaptım. Sadece 30 tane paramın olması yetiyor. Ben bunları miset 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 yapsam da olur aslında ama. Oha, bunu da yapamazsam ya. <laughs> Ne bileyim. Devam.
Galiba perfect yapacağım. Abi direkt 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 ya, geç bunu. Zaten burada yenilmiştim arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. 14 tane DNA oldu. Evet. Ya gene kim kaçıyor? Sen kimsin? Majunga. Arkadaşlar bu sefer de Majungasaurus kaçıyor. Bunun çubuğu kolay. Bizi çok uğraştırmayacak gibi geliyor. Arkadaşlar Indominus Rex'le bir maça gireceğim. Ama nasıl bir maça gireceğim siz düşünün. Çok garip bir maça gireceğim. Biraz adaletli mi adaletsiz mi ne? Öyle bir şeyler olacak ama boş verin. Biz kendimizi düşünelim. Yeter artık, gidin. Evet, şimdi event'e giriyorum. Hadi bakalım. Şuradan arkadaşlar şu mücadeleye gireceğim. Battle dedim. Indominus Rex'in daha süresi bitmemiş. Para ver gitsin. Ne gerek var? <laughs> Para verdim lan daha demin. Indominus Rex çık. Sonra kim çıksın? Kaprosuchus çık. Raptor çık. Evet, parayı da yapıştırdık. Hadi bakalım. Karşımıza umarım boktan bir rakip çıkar da yeneriz. Hadi bismillah. Bekliyoruz. T-Rex'ler de orada duruyor. T-Rex gene. Yes be! Yes! Şimdi arkadaşlar neden yes dediğimi göreceksiniz. Indominus Rex vs Spinosaurus. Adama tek atıyorum lan, yazık. Atayım mı tek? Ya da sona mı saklayalım? Hadi arkadaşlar sona saklayacağım Spinosaurus'u. Spino'yu sona saklayacağım. Spino'yu sonunda geberteceğim. Hem de 8'lik saldırıyla. Bana vurdu lan salak. Aslında salak değil ya. Akıllı gibi gibi gibi. Bekliyoruz. Arkadaşlar adamı geberteceğim.
Karşıma 10 level Spinosaurus da çıkmış. Aslında arkadaşlar Indominus Rex ve T-Rex'i aslında filmde yeniyor. Indominus Rex T-Rex'i yenmişti. Spinosaurus da 2001 yılındaki filminde yenmişti T-Rex'i. İki T-Rex yenen şahıslar kapışacak. Şimdi yazık diyeceğiz Spinosaurus'a. Çünkü Indominus Rex'in tarafından yenilecek. Bay bay Spino. Aslında neden çok mantıksız bir şey yapıyorsun diyeceksiniz ama ben zaten yeneceğim ki. Garanti bu. O yüzden arkadaşlar 7'lik saldırdım. Zaten şimdi gelen okçu ne bok yapabilir ki? Bir de 1400 canlıyım. 800 vuruyorum adama. Adam da 31 vuruyor bakın. Adam 31 vuruyor. Şaka gibi. Şimdi adam kuşu çağıracak. Evet, bana saldırdı. Güzel Indominus Rex'imin canı gitti. Neyse, Raptor'u gene çıkartıyorum ben. Raptor kas bakalım. Raptor'u denek şu an. Ondan enerji kasıyorum. Seni altılık saldırıyla öldüreceğim. Altılık saldırısına bakalım Indominus Rex'in. Aa, çok garip bir şey yaptın. Çok garip bir şey yaptın. Şu an beni gene iki vuruşta öldürmek zorundasın. 73 vuruyorsun. Ben seni öldürmeyeyim de şöyle yapayım. Aa, kalkanı varmış zaten, süper. İki tane kalkanım var genç çocuk. Kimsen artık ne bileyim. Bana dörtlük vuruş yapmak <laughs> zorundasın. Indominus Rex'in altılığına sen bakacaksın demek. Yazık sana. Oo, arkadaşlar bunu da daha yeni 30 level yaptım. Evet, Indominus Rex çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane de enerji saklayalım. Evet arkadaşlar, Indominus Rex ısırdı ısırdı fırlattı attı. Arkadaşlar zaten Indominus Rex'in dörtlüğüne bakmaya gerek var mı? Dörtlüğüne bakarız şimdi. Zaten son adam. Acaba dörtlüyle kuyruk mu saldırısı mı yapıyor? Şimdi göreceğiz. Ama bence finalde Indominus Rex şey yapmalı, 8'lik. Değil mi? Çünkü değmez. Indominus Rex'e 8'lik yakışır.
Şimdi arkadaşlar 31 hasarımızla yedik, süper. Canıma bakın. 1111 1001. 111 1001. Oha. Evet arkadaşlar. Son 16.830 hasar vuracağım ama kalkan yapmış. Evet, saldır bir sağdan bir soldan bir de ısır. Evet, 10.000 hasar vurdum. Ve bakalım Indominus Rex'imizde bir maçımızda yendik. Süperdi gerçekten. Adamlar basitti zaten. Bu hileye geliyor. Gene hileci 777'yim. Genelde oyunlarda hile yaparım ben. Mesela bazı oyunlarım çoğu hileli. Bayağı bir hileli oyunum var. Çarktan bana kesin altın gelecek. Aynen. <laughs> Nereden bildim diye sakın sormayın. Uydurdum, attım. Zaten hep altın verdiği için buradan da. Indominus Rex'imizin süresi de bayağı fazla ama. Bakın 10 level Indominus Rex'e bir maça girdiğim zaman ne kadar bir süresi var. Aa, dur lan, bu tek otçul maç olduğu için burada gözükmüyor. Şurada gözükecek. Bakın arkadaşlar, 7 saat boyunca Indominus Rex'le oynayamam. O bir kan. Ve arkadaşlar bakalım kaç tane efsanevi dinozorum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunu 8 olarak saydım bakın çıkarttığımı. 8, 9, 10. 11 tane arkadaşlar karada etçil dinozorum var. Su altına bakalım. Su altında bir tane vardı diye hatırlıyorum. Aynen arkadaşlar, o da Pela, işte şu. Pelisaur. Sonra şu var. Andrewsarchus. Bir de bir tane daha vardı. Şu. Kızgın kabadayı bu. Burada da bir yerim var. Şu arkadaşlar bu arada şu hibrit var ya, bu hibrit dinozorum benim. Ben bunu satın aldım Royal Points'te. Şeyden. Bekleyin göstereyim de. Şuradan satın aldım. Trade bölümünden. Bakın şimdi de bak Royal Points'i almıştım ben o dinozor hibriti. Şimdi Royal Points'te bana bunu satıyor. Bakalım. Belki birine okey deriz. Opiokodon. Ver gitsin.
Evet, bekliyoruz. Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsiniz. Ne oldu lan? Yenile görevler geldi. Şimdi arkadaşlar beleş para alacağım. Değil mi? Bir dakika. Evet, şimdi arkadaşlar beleşten para alacağım. Hem de 40 lira. Bakayım. Mantıksız. Evet, seni satabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi trade'leme ne oldu lan trader'a? Heh. Bakın şimdi beleşten para kazandım. Neyse arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Son kapanışı da iki tane kralla yapmak istiyorum. Bir dakika, şunları bir kapatayım. Acaba kaç dakika oldu lan bu video? Şimdi bakarız. Arkadaşlar ilk kralımızı sevelim. Sonra diğer kralımızı sevelim ve ondan sonra bu videoyu bitirelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Devamı gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Gelsin derseniz gelecek. Gelmesin, biraz sıkıldık, Brawl Stars istiyoruz derseniz de Brawl Stars'a gelebilir. Arkadaşlar Indoraptor'un yapımı da yakında değil ama gelecek. Indoraptor'u da yapacağım. Merak etmeyin. Allah'a emanet olun. Hepinize görüşürüz. Bye. Bye. Bye bye.